Masum ne yapıyorsun aniden? Keme bir şey mi yollayacaksın? Ne deniyordu ona? Kem jump scare. Jump scare jump mı? Kapattım.
Face jump.
Allah Allah.
Nesrin yaşlanmış.
Öyle deme şimdi, tribe sokma Halik lütfen ya.
Zaten tribe girdi herhalde.
Ben zannediyorum ki ben bit atacağını düşündüm yani ama böyle bir şey düşünmedim. Acaba bir oyun mu var, bir şey mi var diye düşündüm.
Düşündüm.
Daha güzelmiş ya bu setup.
Oğlum bak şimdi, bak Nesrin burada mı?
Gitti.
Yok, gitmiş.
Galiba tribe girdi.
Telefonda.
Aa, sol, sol, sol.
Sonunda Nesrin.
Aa bana.
Artık anası basabilir ya.
ACSGO.
Allah aşkına şunun bir klibini alın lütfen ya.
Ya! Ya Ali Kaan ya benim Bir şey dışındaki bilmem ne olayları beni çok gerdi, tamam mı, yayınımda olduğu için.
ya.
Ben şu an
Terapi gibi ya.
Yoksa konuşacak bir şey yok. Ne yapayım ben? Neyse bu karışmıştır. Bunu döküyoruz. Kelepçeli kabımıza.
Ay korktum, bir şey oldu zannettim.
Ben mesela iki laptopu anlayamadım abi. Nesrin abi açıklama bekliyorum Nesrin'den.
Evet, iki laptop.
Çok mantıksız bir açıklama gelecek gibi.
Evet, iki laptop ben de anlamadım ama sorguluyorduysam orospu çocuğuyum bak. İki laptopu sorgulamadım, öyle söyleyeyim sana. Anlamadım, anlamadığımla kaldım. Belki de ben malım, anlamadım ama.
Sojin Next'teki veriyorum bardağı.
Oğlum bari X'teki de yapıp verip at senin.
Yapmadım. Ya salak Mustafa, ben eksi 200 IQ'm yapmadım. Canım öyle istedi. Ben Hex'tekimi Bart'ta kullanmak istiyorum. Size ne?
Tamam aldık bir
Bart niye gelmiyor?
Zoe'leri satman lazım.
Bu kızı TFT bozmuş olabilir. Çoğu pay orada.
Sakıncalı klipler atmayın.
Kanal incelenmeli ya.
Sakıncalı klipler atmayın. Atma mami artık.
Yok yok, bir şey atmadım ben.
Yes, I am king.
Bak bak, chatten yazana bak.
Bak piçe bak.
Siktir git amına koduğumun evladı. Siktir git lan. <laughs> Orospu'nun evladı mısın sen ya?
Oo.
Küfür etmiyor bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın, soru soruyor bak. Orospunun evladı mısın sen diye. Orada onu diyeceği cevap hayır diyecek. Bu kadar.
Bu ne? Ya niye atıyorsun?
Hayda.
Doğa takmaza bak.
Dur bir dakika.
Eyvah.
Üstünü gösterir misin bir? Masaüstüm değil ki, laptop benimki.
Her seferinde aynı gülüyorum amına koyayım.
Ne yapıyorsun?
Asiktir. Oha.
Hayır ya. yok, yok.
Dur dur daha Başlangıçta böylesi devamını da merak ettim.
Bir dakika, bir dakika.
Bir masaüstüm değil ki, laptop benimki. Masamın üstünü mü göstereyim?
Her türlü yanlış anlamış ya.
Masamın üstünü mü göstereyim? Questions.
Çocuk şoka girmiştir ama.
Bu benim ilk yayın açtığım zamanlar.
İlk yayın açtığı zamanlarda böyle yapıyorsa Nesrin RP yapmıyordur. Ha şunu bileydin. <laughs> Daha fazla izlenme almak için RP yapıyor. İnanmayın, bizzat hastanesine gittim, gayet normal biriydi. <laughs> Bunlar mesela Nesrin'in kudurtucu yorumları. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Ya Eren araya kaynak yapıp sen klip atıyormuşsun Eren.
Kimse gerçekten mutlu olmadığı için mutluluk ne bilmiyor kimse. Abi işte aradığım cümle bu abi ya.
Nereye bakıyor bak, kameraya da bakmıyor ha, şaşı gibi.
Kameraya da bak nereye koy, açı nereye koymuş dışarı bakıyor amına koyayım.
Sarhoşum, en sarhoş olduğum an bu.
Bak bak. Bak bak dışarı bakıyor bir de bak, bizde de alakası yok.
Çok sinirlenmiş, çok sinirlenmiş.
Kamerayı tutturamamış.
Kimse gerçekten mutlu olmadığı için mutluluk ne bilmiyor kimse. Abi işte aradığım cümle bu abi ya. Benim aradığım cümle bu lan amına koyayım. Şurada İrem ne olur anla dinlerken, üzülürken mutluluktan bahsediyorduk zaten. Ve burada benim aradığım cümle bu. Kimse gerçekten mutlu olmadığı için mutluluk ne bilmiyor kimse abi. Oğlum cümleye bak lan. Kimse gerçekten mutlu olmadığı için. Bak.
Ya kapat şunu, tüylerim diken diken oldu amına koyayım.
Cümleye.
Dur daha iki kere daha tekrar edecek.
Tüylerim diken diken oldu.
Ya cümle de götlere boktan bir cümle anladım hani bir şey cümle de değil ya. Öyle aman aman bir şey dedi. Bende hiçbir şey yakmadı yani bende.
Adam diyor ki senin mutluluğunu sikeyim diyor. Senin mutluluğunu sikeyim diyor. Oğlum adam hepinize küfür etti. Adam hepinize küfür etti. Adam dedi ki senin o mutluluğun var, şu mutluluğun var. Amına koyayım onun. Sen mutluluk ne bilmiyorsun ki, sen onu mutluluk sanıyorsun. İşte bu yüzden bilmediğinde için boş ver dedi. Mutluluk nedir kimse bilmiyor dedi abi.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Çok iyi bir şey ya bu.
Oh.